Birinci sorumuza baktığımızda diyor ki yukarıda verilen tepkimeler sonunda elde edilen X ve Y ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur diye sormuş arkadaşlar. Şimdi ilk tepkimemize baktığımızda karpitin suyla tepkimesini görüyoruz. Buradan asetilen oluşur arkadaşlar. Asetilene de su katıldığında bakın burada su katılması var. Buradan asetaldehit dediğimiz iki karbonlu aldehitimiz oluşacaktır arkadaşlar. Şimdi diyor ki birinci yargımızda X bileşiği amonyaklı gümüş nitrat ile yer değiştirme tepkimesi verir. Evet, uç alkinler. Şimdi asetilenimiz bir uç alkindir. Çünkü üçlü bağ karbonlarında hidrojen bulunduruyor. Bu hidrojenler ne yapacak? Gümüşle yer değiştirme tepkimesi verecek. Onun için e, bu ifademiz doğrudur. İkinci ifademize baktığımızda X bileşiğinin adı etin. Evet, asetilen ya da özel, yani biz özel adını, yaygın adını söyledik ama iki karbon olduğu için bunun e, I U P A C adı etindir. Doğru. Y bileşiğinin adı iki karbonlu aldehit olduğu için etan ve sonuna alt takısı geliyor. İkinci ifademiz de doğru. Üçüncü ifademize baktığımızda Y bileşiği indirgendiğinde primer alkol oluşur denmiş. Onun için de şunu söyleyebiliriz. Aldehitlerin indirgenmesini şu şekilde düşünebilirsiniz. Aldehitler indirgenirse primer alkol oluşur. Bunu zaten biliniz. Ve hidrojeni şöyle ekliyorsunuz. Bakın hidrojenin birini karbona, yani pi bağının bulunduğu karbona, birini de oksijene ekliyorsunuz. Şöyle olacak, olacaktır. C H üç. Şurası C H iki oldu. Bir hidrojen kendinde vardı. Biri de buradan geldi. Ve hidroksil oldu. Hidroksil grubunun bağlı olduğu karbon bir tane karbona bağlı olduğu için burası primer karbon ve alkol de primer karbona bağlı olduğu için primer alkoldür. Üçüncüsü de doğrudur. Bu durumda cevap E şıkkı, yani hepsidir. İkinci sorumuza baktığımızda diyor ki yukarıda verilen tepkimelerden hangileri sonucu oluşacak ana ürünler doğru verilmiştir diye sormuş arkadaşlar. Şimdi birinci tepkimemizi incelediğimizde aset, asetilen değil alkine su katılması var. Arkadaşlar alkine su katılırken şöyle yapıyorsunuz. Hidrojen ve hidroksiti yazdınız. Markovnikov'a göre ekliyorsunuz. Markovnikov'a göre hidrojeni, hidrojeni çok olan üçlü bağ karbona, hidroksit ise buraya ekliyorsunuz. O zaman şöyle olacaktır. Şurayı şimdilik görmeyin. En son kıyaslayacağız. Şu baştakilerde bir değişim olmayacak. C H üç, şurası C H, şurası C H üç, şurası bakın hidroksil grubu geldi. Buraya bağlandı. Şurada artık ikili bağ kalacak. Üçlü bağın biri açıldı. Madde katıldı. Şurası da C H iki oldu. Şimdi oluşan bu maddemiz bu karbonu hem ikili bağ hem de hidroksil grubunu aynı anda bulundurduğu için enol diye adlandırıyoruz. Enoller kararsızdırlar ve buradan bir tepkimeye daha giriyor.
Ve şöyle olur. Hidrojeni buraya veriyor. İkili bağ ise buraya alıyor. Yani şöyle olacaktır. C H üç. Şurası C H. Şuralarda bir değişim olmuyor. Şurası C H üç. Şurası bakın karbon. Şurası ikili bağa dönüştü. Şurası ise C H üç oldu. Buna da ketol diyoruz. Bu olayı da enol keto tautomerisi diyoruz. Yani burada oluşan ana ürün yanlış vermiş arkadaşlar. Birincisi olmamış. İkincisine baktığımızda bakın burada bir keton var. Çünkü karbonil grubunun her iki tarafında karbon var ve keton oksijenle tepkimeye girmiş. Bu demek yükseltgenme demektir. Ve karboksilik aside dönüşmüş. Böyle bir tepkime olmaz zaten. Ketonlar yükseltgenemez arkadaşlar. Onun için ikinci ifademiz yanlış. Üçüncü ifademize baktığımızda bakın burada bir aldehit grubu var. Çünkü karbonil grubunda karbonil grubunun en az bir tarafında hidrojen varsa aldehit, aldehit hidrojenle tepkimeye girerek indirgenecek. Bunu da şöyle yapıyorsunuz. Hidrojeni alıyorsunuz, birini buraya pi bağının olduğu yerlere katılma tepkimesi gerçekleştiriyorsunuz. Şurada bir değişiklik olmayacak. Bakın burada bir hidrojen vardı. Bir hidrojen de buradan geldi. C H iki oldu. Şurası ise hidroksil grubu oldu. O zaman bu doğrudur. Bu durumda cevap yalnız üç, yani A şıkkı olacaktır. Üçüncü sorumuza baktığımızda diyor ki verilen tepkimeye göre on dört virgül dört gram aldehit indirgendiğinde sıfır nokta iki mol primer alkol oluşuyor. Buna göre aldehitin sistematik adı aşağıdakilerden hangisi olabilir denilmiş. Şimdi burada şunu söyleyebilir miyiz? Bakın bu maddenin başındaki sayı bir, bu maddenin başındaki sayı bir. Yani bu maddemizden sıfır nokta iki mol oluşuyorsa aldehitten de sıfır nokta iki mol tepkimeye giriyordu. O zaman şöyle bir denklem kurabilir miyiz? sıfır nokta iki molü on dört virgül dört gram ise bu maddemizin bir molü kaç gramdır? Buradan x eşittir on dört virgül dört bölü sıfır nokta iki olacak. O zaman yüz kırk dördü ikiye böldüğümüzde yetmiş iki yapacak arkadaşlar. Şimdi aldehitlerin genel formülü C N, hidrojen iki N ve oksijen şeklindedir. Bunların hepsinin toplamı yetmiş iki olacak. Şimdi karbon on iki. O zaman on iki N ile çarparsak burası on iki N yapar. Artı hidrojen bir. bir çarpı iki N'den burası iki N yapar. Oksijen on altı. Bir tane de oksijen var, on altı. Toplamı yetmiş iki olacak. Şimdi şurası on dört N artı on altıyı karşıya attık. yetmiş ikiden on altıyı çıkarsak elli altı kalır. Buradan N eşittir dört olur. O zaman bizim maddemiz dört karbonlu bir aldehit. dört karbon olduğuna göre bütan ve aldehit olduğu için sonuna A takısı geliyor. Bu durumda cevap değişik olur arkadaşlar.
Dördüncü sorumuza baktığımızda diyor ki X ve Y'nin indirgenmesi sonucunda oluşan ürünler yukarıdaki reaksiyonlarda verilmiştir. Buna göre X ve Y bileşikleriyle ilgili yargılardan hangileri doğrudur denmiş. Şimdi burada yapmanız gereken işlem şudur arkadaşlar. X'e hidrojen katılmış. Yani bu katılan hidrojenler şurada biri oksijene katılmıştır, biri de karbona katılmıştır. Bu, bunları da katılma gerçekleşiyor. O zaman bu hidrojenleri silersek bizim X maddemiz şu olur arkadaşlar. C H üç. Bakın şurası şu şekilde pi bağı bulunduruyordur. Çünkü burada bu maddemiz hidrojen katılmış, indirgenmiş ve alkole dönüşmüş. Yani bu maddemiz zaten ketondur. Yazdığımızda da göreceksiniz. Evet, X maddemiz bu arkadaşlar. Şimdi Y maddemiz için de aynısını söyleyebiliriz. Bakın hidrojenin biri burada, buraya katılmıştır. Oksijen yana, biri de şuraya. O zaman bu hidrojenleri silersek şöyle olur. Y maddemiz şuradaki fenil duruyor. Şurada karbon var. Bir tane hidrojen var burada. Bir tane de oksijen var. Evet, bunu da böyle yazdık bakın. Oksijeni yukarı yazdım. Çok önemli değil. Aşağıya yan tarafı da yazabilirsiniz. Bu şekilde X ve Y maddelerimizi yazdık. Diyor ki X'in sistematik adı üç etil iki bütanondur demiş. Şimdi burada karbonil grubunun her iki tarafında karbon olduğu için bir ketondur. Ketonlarda sistematik adlandırma yaparken şöyle yapıyoruz. Karbonil grubunun karbonu da içinde olacak şekilde en uzun zinciri seçiyoruz. Şimdi burada buraya kadar geldik. Düz giderseniz bir karbon. Aşağıya bakarsanız iki karbon. Aşağıdaki karbon sayısı daha fazla. Ana zincirimizi seçtik. Daha sonra karbonil grubunun yakın olduğu uçtan numara veriyoruz. Bakın burası bir, burası iki, burası üç, burası dört, burası da beş olacak. Yan grubun yerini belirtiyoruz. Evet, üçüncü karbonda metil var. O zaman bu bileşiğin adı üç metil. İkinci karbonumuz karbonil grubu olduğu için onun yerini belirtiyoruz. iki ve ana zincirimiz beş karbon olduğu için pentan ve keton olduğu için sonuna on takısı getiriyoruz. O zaman birinci yargımız yanlış. İkinci yargımıza baktığımızda X keton, Y ise aromatik aldehittir demiş. Evet, X az önce söyledik. Keton dedik. Y ise bakın yapısına benzen halkası bulunduğu için aromatik ve karbonil grubunun en az bir tarafında hidrojen olduğu için aldehittir. İkinci yargımız doğrudur. Üçüncü yargımıza baktığımızda X'in genel formülü bu şekildedir demiş. Bunun için yapabileceğiniz işlem şudur. Karbon, hidrojen ve oksijeni saymak bir, iki, üç, iki de burada beş tane karbonumuz var. Hidrojene baktığımızda üç, dört, pardon üç, dört, evet, şurada özür dileyerek düzeltiyorum arkadaşlar. Şimdi beş tane burada karbon var. Bir de ana zincirin dışında var. Toplam altı karbonum var. Buraya baktığımızda üç, dört, dokuz, on iki tane hidrojenimiz var. Ve bir tane de oksijenimiz var.
Evet, bu formüle uyuyor mu? Uyuyor. Hidrojen sayısı karbon sayısının iki katı şeklindedir. O zaman üçüncü yargımız da doğrudur. Dördüncü yargımıza baktığımızda Y bir basamak daha yükseltgenebilir demiş. Y aldehittir ve aldehitler bir basamak daha yükseltgenerek karboksilik asite dönüşebilir. Yani buradan yükseltgendiğinde benzoik asite dönüşebilir arkadaşlar. Yani bu ifademiz de doğrudur. Bu durumda cevap E şıkkı olacaktır. Beşinci sorumuza baktığımızda diyor ki bir organik bileşiğin sıfır nokta bir molü ile ilgili bazı bilgiler verilmiş. Buna göre bu bileşiğin formülü aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi birinci bilgimize baktığımızda diyor ki tam yakıldığında yirmi iki gram karbondioksit gazı oluşuyor. Şimdi bunu da mole çevirirsek mol eşittir kütle bölü mol kütlesi. yirmi iki bölü karbondioksitin mol kütlesi için şunu söyleyebiliriz. Karbonun ağırlığı on iki. Oksijenin ağırlığı on altı. on altı çarpı ikiden otuz iki yapar. O zaman toplamı kırk dört olur. yirmi iki bölü kırk dörtten bir bölü iki yani sıfır nokta beş mol olur. Şimdi bu maddemizin sıfır nokta bir molünden sıfır nokta beş mol karbondioksit oluşuyorsa bu maddemizden bir mol gitse beş mol karbondioksit oluşur. sıfır bire, sıfır beş ise bire beş olacak. O zaman bu bileşiğimizin yapısına bakın beş tane karbon var. Yani şıklardan şöyle yapabilirsiniz. Karbon sayısı beş olmayanları eleyebilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş bu olabilir. bir, iki, üç, dört. B şıkkı olmaz. bir, iki, üç, dört, beş bu olabilir. bir, iki, üç, dört, beş D şıkkı olabilir. bir, iki, üç, dört, beş, altı. E şıkkı da olmaz. Buradan iki şıkkı eledik. İkinci bilgimize baktığımızda hem yükseltgenip hem indirgeniyor diyor. Şimdi burada bakın şurası karbonil grubunun her iki tarafında karbon olduğu için keton özelliği taşır. Yine burada karbonil grubunun her iki tarafında karbon olduğu için burası da keton özelliği taşır. Keton sadece indirgenebilir, yükseltgenemez. O zaman A şıkkını da elediniz. Şimdi C şıkkına baktığımızda bak, evet, karbonil grubunun bakın bu tarafında en az bir tarafında hidrojen varsa burası aldehittir. Aldehitler hem yükseltgenebilir hem indirgenebilir. Bu olabilir. Evet, D şıkkına baktığımızda yine karbonil grubunun her iki tarafında keton şey karbon olduğu için burası ketondur. Keton sadece indirgenebilir, yükseltgenemez. Yine burada e, üçlü bağ var. Burası alkindir. Alkinin zaten öyle yükseltgenme, indirgenme tepkimesiyle alakası yok. O zaman e, D şıkkı da gitti. Zaten cevap ortaya çıktı. Yine de üçüncü bilgimize bakalım. Normal koşullarda dört nokta kırk sekiz litre hidrojen gazı ile reaksiyona girerek doyurul-, doyuruluyor diyor. Şimdi bunu mole çevirirsek Bakın bu maddemizin bu maddemiz için şunu söyleyebiliriz. Bütün gazların bir molü normal koşullarda yirmi iki virgül dört litre hacim kaplar. Acaba bu maddemiz kaç mol ki dört nokta kırk sekiz litre hacim kaplıyor? Buradan A eşittir dört virgül kırk sekiz bölü yirmi iki virgül dört. Oradan sıfır nokta iki mol çıkacaktır. Bakın sıfır bire sıfır iki. O zaman maddemiz bir mol olsaydı. Şöyle diyebilir miyiz? bir molü iki mol hidrojenle doyurulabilir. Buradan da şunu söyleyebiliriz. Bir maddenin bir molü kaç mol maddeyle doyuruluyorsa o kadar pi bağı vardır. Yani bu maddemizin yapısında iki tane pi bağı olacak. Bakın bir pi bağı burada var. Bir pi bağı burada var. Yani bu üçüncü bilgi de sağlıyor. Zaten D şıkkını elemeseydik bakın bir pi bağı burada var. Şurada da iki pi bağı var. Toplam üç pi bağı var. Yani bu bizim yine bileşiğimizi bileşiğimizin özelliğini sağlamıyor. D şıkkını oradan da eleyebilirdiniz arkadaşlar. Yani burada cevap C şıkkıdır. Altıncı sorumuza baktığımızda diyor ki bir organik bileşiğin bir mol ile ilgili bazı bilgiler verilmiş. Buna göre bu organik bileşiğin formülü aşağıdakilerden hangisidir diye de sorulmuş arkadaşlar. Şimdi ilk bilgimize baktığımızda diyor ki yeteri kadar oksijenle yakıldığında dört mol karbondioksit oluşur. Bakın bir molünden dört mol karbondioksit oluşuyorsa dört kere bir dört. Yani benim bileşiğim dört karbonlu. Şimdi A şıkkına baktığımızda bir, iki, üç karbon var. A şıkkı olamaz. B şıkkına baktığımızda bir, iki, üç, dört, beş karbon var. B şıkkı da olamaz. C şıkkına baktığımızda bir, iki, üç, dört karbon var. Olabilir. D şıkkına baktığımızda bir, iki, üç, dört karbon var. Olabilir. E şıkkına baktığımızda bir, iki, üç, dört karbon var. Olabilir. İkinci bilgimize baktığımızda amonyaklı gümüş nitrat çözeltisiyle karboksilik asite yükseltgenir. O zaman bu maddemiz aldehittir. Çünkü aldehitler amonyaklı gümüş nitrat çözeltisiyle tepkimeye girerek karboksilik asite yükseltgeniyorlar. Bileşiğimizin yapısında aldehit grubu olacak. Aldehit grubu da nedir? Karbonil grubunun en az bir tarafında hidrojen varsa aldehittir. Bakın karbonil grubunda hidrojen var. O zaman bu olabilir. Şimdi burada karbonil grubunun her iki tarafında karbon olduğu için bu bir keton. Yani şurası keton özelliği gösterir. O zaman bu olamaz. D şıkkı da gitti. E şıkkına baktığımızda yine karbonil grubunun her iki tarafında karbon olduğu için burası da keton özelliği gösterir. E şıkkı da gitti. Zaten üçüncü bilgimizle ikinci bilgimiz hemen hemen aynı şeyi anlatıyor. Yükseltgende karboksilik asit oluşuyor diyor. Burada da zaten söylemişti. Aldehit olduğu için yükseltgende de karboksilik asit de dönüşecek. Yani burada cevap C şıkkı olacaktır arkadaşlar.
Yedinci sorumuza baktığımızda diyor ki aşağıdaki bileşiklerden hangisi potasyum permanganat ile yükseltgenerek karboksilik asit oluşturur demiş. Şimdi şöyle söyleyelim. Primer alkoller bir derece yükseltgendiğinde aldehit, aldehit de bir derece yükseltgendiğinde karboksilik asit oluşturur. Yani şıklarda aldehit ya da primer alkol görürsek doğru cevabı bulmuş oluruz. Şimdi A şıkkına baktığımızda iki propanol denilmiş. Yani burada iki propanol dediği bir alkoldür. Bakalım primer alkol müdür değil midir? Şimdi propan dediği için üç karbonu bir, iki, üç. İkinci karbonda hidroksil grubu var. Buraya bağladık. Her karbon dört bağ yapar. bir bağ yaptığı için üç hidrojen ekledik. üç bağ yaptığı için bir hidrojen ekledim. bir bağ yaptığı için buraya da üç hidrojen ekledik. Şimdi burada hidroksil grubunun bağlı olduğu karbon burası. Bu karbon toplamda iki tane karbona bağlı. O zaman burası sekonder karbondur. Yani ikincil karbondur. O zaman buradaki alkol de sekonder alkoldür. Sekonder alkole bir derece yükseltgendiğinde keton oluşturur ve keton yükseltgenemez. Yani A şıkkı olmaz. B şıkkına baktığımızda üç metil üç hegzanol denilmiş. Şimdi hegzan dediğimiz altı karbon. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Üçüncü karbonda metil var. Şuraya metili bağladık. Üçüncü karbonda aynı zamanda hidroksil grubu var. Yani burada hidrojenleri eklemeden şöyle söyleyebiliriz. Hidrojenler çok önemli değil. Bakın hidroksil grubunun bağlı olduğu karbon burası. Bu karbon bir, iki, üç tane karbona bağlı olduğu için üçüncül yani tersiyer karbondur. Burası da tersiyer alkoldür. Tersiyer alkoller zaten yükseltgenemiyor. B şıkkı da gitti. C şıkkına baktığımızda aseton denmiş. Aseton bir ketondur. Ketonlar zaten yükseltgenemez. C şıkkı da olmaz. Bakın burada al ifadesi gördük. O zaman burası aldehittir. Aldehitler yükseltgenerek karboksilik asit oluşturur. D şıkkıdır. Aradığımız cevap aslında bulduk. Tabi E şıkkında inceleyelim. iki üç bütan diol denmiş. Şimdi bütan dediğimiz dört karbonlu bir, iki, üç, dört. İkinci ve üçüncü karbonda hidroksil grubumuz var. Şimdi bu hidroksil grubuna baktığımızda şu karbona bağlı. Bu karbonda iki tane karbona bağlı. O zaman burası ikincil. Yani sekonder karbondur. Burası da sekonder alkoldür. Yine bu karbon, hidroksil grubunun bağlı olduğu bu karbon bir, iki tane karbona bağlı. Bu da yani bu karbon da ikincil sekonder karbondur. O zaman burası da sekonder alkoldür. Yani bunlar yükseltgenirse keton oluşur. Keton da karboksilik asite dönüşemez. E şıkkı da olmaz. Burada cevap D şıkkıdır.
Sekizinci sorumuzda diyor ki yukarıda tepkimede yer alan X reaktifi ile ilgili yargılanan hangileri doğrudur diye sormuş arkadaşlar. Bakın X'e hidrojen eklenmiş ve alkol oluşmuş. Yani buradan şöyle yapabilirsiniz. Şuradaki hidrojenler, yani eklenen hidrojenlerimiz bunlardır. Şuradaki hidrojenleri çıkarıp burayı pi bağına dönüştürürseniz X'i bulabilirsiniz. Şurası C H üç çünkü sekonder alkol oluşmuş, yani girenlerdeki maddemiz keton olacak. O şekilde de söyleyebiliriz. Evet, maddemiz bu. Şimdi birinci yargımızda diyor ki asimetrik ketondur. Evet, karbonil grubuna bağlı olan şu iki grup birbirinden farklı olduğu için bu bir asimetrik ketondur. Birinci ifademiz doğrudur. İkinci ifademize baktığımızda sistematik adı iki bütanondur demiş. Şimdi buradan numara verirsek bir, iki, üç ve dört. Evet, ikinci karbonda karbonil grubu var. iki. Ana zincirimiz dört karbonlu olduğu için bütan ve keton olduğu için sonuna on takısı gelecek. İkinci yargımız da doğrudur. Bütüraldehit bileşiğiyle izomerdir demiş. Yani bütüraldehit dediğimiz dört karbonlu aldehittir. bir, iki, üç, dört. Her karbon dört bağ yapması lazım. Bu karbon bir bağ yapmış, üç hidrojen ekledik. iki bağ yapmış, iki hidrojen ekledik. iki bağ yapmış, iki hidrojen ekledik. dört bağ yapmış. Herhangi bir şey eklemedik. Şimdi verilen bileşiğimizi sayarsak bir, iki, üç, dört. Karbon sayısı dört, üç, beş, sekiz tane hidrojen ve bir tane de oksijen var. Aldehite baktığımızda bir, iki, üç, dört. Karbon sayımız dört, hidrojen üç, beş, yedi. Bir de burada sekiz ve bir tane de oksijen içeriyor. O zaman kapalı formülleri aynı, açık formülleri farklı olduğu için bunlar birbirinin izomeridir. Üçüncü yargımız da doğrudur. Yani şunu da söyleyebilirsiniz. Zaten konuyu biliyorsanız aynı karbon sayılı aldehitler ve ketonlar birbirine fonksiyonel grup izomeridir. Ha, oradan dört karbonlu dört karbonlu deyip direkt işaretleyebilirsiniz. Bu durumda cevap E şıkkı, yani hepsidir. Dokuzuncu sorumuza baktığımızda diyor ki herhangi bir nedenle vücut ihtiyaç duyduğu enerji için yeterli glikoz alamıyorsa yağ yakmaya başlar. Bu olay kanda ve idrarda ketonların oluşmasına ve artmasına neden olur. Diyabetli bir insanda insülin, glika-, glukagon ve diğer hormonlar kandaki keton seviyelerinin çok yükselmesini önler. Ancak diyabetli insanlarda keton seviyesi kontrol altında tutulamayabilir. Bu nedenle ağızda aseton kokusu veya idrarda keton bulgusu diyabeti veya başka bir hastalığı işaret ediyor olabilir. Buna göre idrarda aşağıda verilen bileşiklerden hangisine rastlamak diyabet hastalığı bulgusu olabilir diye sorulmuş arkadaşlar. Yani bakın ne diyor? Aseton ya da keton, zaten aseton da bir ketondur. Bunlardan biri varsa e, diyabet hastalığına e, yani bulgusu olabilir demiş. Bileşiklerimizi incelersek bakın birinci bileşiğimize baktığımızda hidroksil grubu var. Yani burası alkol. Keton değil. Evet, keton olması için de şu olması lazım. Karbonil grubunun her iki tarafında da Karbonlu gruplar olması lazım. Evet, yine karbona hidroksil grubu bağlı. Bu da alkol. Evet, bakın karbonil grubunun her iki tarafında karbonlu gruplar var. Bu keton, hatta şuradaki ismi geçen asetondur. Onu da belirtelim. O zaman cevabımız C şıkkı olacak. Karboksil grubu var. Karboksilik asittir. Karbonlar arasında tekli bağ var. Hidrokarbon. Bu da alkandır. Şurası alkan. Şurası da karboksilik asit. Yani burada cevap C şıkkı olacaktır. onuncu sorumuza baktığımızda diyor ki aldehit ve ketonların kullanım alanlarıyla ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır denilmiş. Şimdi birinci yargımızda diyor ki aldehit ve ketonların bazıları gıda ve kozmetik sanayisinde koku ve tatlandırıcı madde olarak kullanılmaktadır diyor. Bu doğrudur. Mesela aldehitler vanilya bitkisinde bulunur. Vanilin yapımında kullanılır. O şekilde düşünebilirsiniz. Ketonlar da naneli sakızlarda falan e, karbon dediğimiz bir bileşik vardır. Kullanılıyor arkadaşlar. O şekilde düşünebilirsiniz. İkinci yargımıza baktığımızda genel formülüyle gösterilen vanilin dondurma ve pasta yapımında kullanılan bir aldehittir. Evet, bakın şurada karbonil grubunun üzerinde hidrojen olduğu için nedir? Bu maddemiz bir aldehittir. Aynı zamanda dondurma ve pasta yapımında kullanılıyor. İkinci yargımız da doğrudur. Üçüncü yargımıza baktığımızda hoş kokulu ketonlara örnek olarak nane bitkisinden elde edilen karbon bileşiği verilebilir. Zaten birinci yargıda biz hemen hemen bunu şu iki yargıya da değinmişiz. Doğrudur arkadaşlar. Dördüncü ifademize baktığımızda sirke yapımında kullanılır demiş. Sirke nedir? Asetik asitten elde edilir. O zaman bu ifademiz yanlış. Yani burada aldehit ya da keton yok. Karboksilik asit var. Ketonların en bilinen üyesi aseton birçok organik bileşiği çözebildiği için kozmetik sektöründe çözücü olarak kullanılmaktadır demiş. Evet, bu da doğrudur. Asetonu e, ne, nedir? Çözücü olarak kullanabiliyoruz. Bu ifademiz de doğrudur. Burada cevap D şıkkı yani dörttür arkadaşlar.